Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Evet değerli izleyiciler, bugünkü videomuzda bir konu, bir yorum serimiz kapsamında bireysel hayat kurgusunda önceliklendirme nasıl olmalıdır? Bireysel olarak yaşamımızda nasıl bir önceliklendirme yapmamız gerekiyor? Bu konuyu inşallah sizlerle paylaşacağız, dikkatlerinize sunacağız. Tabii her zaman olduğu gibi İslami düşünce sistemi çerçevesinde, tevhidi düşünce sistemi bakış açısıyla bir değerlendirme yapacağız. Sizlerin de bildiği üzere ve daha önceki videolarımızda da satır aralarında ara ara atıf yaptığımız üzere Yüce Allah insanları ve cinleri kendisini tanıyıp bilsinler, kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yaratmıştır. Aslında bu ayet-i kerime insanoğlunun bireysel hayatını tasarlarken, yaşam kurgusunu ortaya koyarken nasıl bir önceliklendirme, hayatındaki olayların seyrinde nasıl bir önceliklendirme yapması gerektiğini apaçık ortaya koyuyor. Dolayısıyla insanoğlu içinde bulunduğu şartlarda dikkate alarak Yaşam, bireysel yaşam kurgusunda kulluğu ön plana alarak ya da kulluğu merkeze alarak, kulluğu öncelleyerek bir hayat kurgusu yapıp bu kurgu çerçevesinde yaşamını sürdürmesi gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'e ve sünnet-i seniye çerçevesinde hadislere baktığımızda Yüce Allah birçok ayeti kerimede ahiret hayatının bu dünya hayatına göre daha önemli olduğunu ve ahiret hayatını önceleyerek bir yaşam sürmemiz gerektiğini defalarca Kur'an-ı Kerim'inde bize bildiriyor. Örneğin En'am 33, 32. ayette Yüce Allah, dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Takva sahipleri için ahiret yurdu muhakkak ki daha hayırlıdır. Hala akıl erdiremiyor musunuz? Ala 16 ve 17. ayetlerde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Fakat siz dünya hayatını ahirete tercih ediyorsunuz. Halbuki ahiret daha hayırlı ve daha süreklidir. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Benim dünya ile bir bağım yok. Benim dünyadaki durumum bir ağacın altında gölgelenenin sonra da yoluna devam eden bir yolcu gibidir. Başka bir hadis-i şerifte gene Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ahiretin yanında dünyanın durumu sizden birinin parmağını denize daldırıp çıkarması gibidir. Parmağı denizden ne çıkardıysa ahiretin yanında dünya işte odur. Başka diğer ayet ve hadislerde mealen şöyle ifade edebiliriz. Yüce Allah buyuruyor ki, mealen söylüyorum, dünya ahiretini tercih ederseniz çalışmanız karşılığında o size verilecektir. Yalnız ahirette nasibiniz olmayabilir. Devamen şöyle buyuruluyor. Ancak ahireti önceliklendirip tercih edersiniz, dünya nimetleri peşinizden kendiliğinden gelebilecektir. Mealen, tefsiren söyleyecek olursak. Tabii hayatı önceliklendirmemiz gerekiyor. Çünkü biz insan olarak içinde bulunduğumuz imtihan gereği ve cüzi irademiz bağlamında sürekli tercihler yapmak durumundayız. Bu tercihlerin en önemlisi de hak ile batıl arasında yaptığımız tercihler. Onun için ahireti önceleyerek, yani kulluğu merkeze alarak bir yaşam kurgusu oluşturmamız ve bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tabii işte ülkeler, organizasyonlar, örgütler için vesaire kullanılır biliyorsunuz stratejik plan kavramı. Bu stratejik plan kavramı içerisinde de işte misyon, vizyon, amaç ve önceliklendirme ön plana çıkan temel unsurlardan. Dolayısıyla bununla ilişkilendirerek tekrar özetle ifade etmek gerekirse, insanın yaşam kurgusunda stratejik planlaması, önceliklendirmesi kulluk merkezi olmalı. Bu anlamda baktığımızda peki insanın misyonu nedir? İnsanın misyonu kulluktur. Yani varlık sebebi, yaratılma sebebi, öz görevi, misyonu kulluktur. İnsan, bu anlamda insanın vizyonu nedir ya da ne olmalıdır? İnsanın vizyonu da Allah'ın rızasını kazanıp sonunda da cenneti ve cemaliyle müşerref olmaktır. Dolayısıyla bu önceliklendirme, bu stratejik plan, bu misyon, vizyon ve bununla ilişkili olarak amaçlar doğrultusunda kişi kulluk merkezli, kulluğun da biliyorsunuz 3 bileşeni var. Tekrar hatırlatmakta fayda var. İman birinci bileşen, bu ki ön koşul. İkinci bileşen bu imanı delillendirme, pratiğe aktarmadaki ibadetler ve Kur'ani ahlak olarak tekrar hatırlatmış olalım. Evet, kısaca bu şekilde ifade etmek istedik ve sizinle paylaşmak istedik. Dinlediğiniz için Allah razı olsun. Duamızla bitirelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin sistemini, dinini, düzenini, layıkını anlamayı, idrak etmeyi, yaşamayı, yaşanmasına vesile olmayı hayırlısıyla ve de kolaylıkla nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Selamun Aleyküm.